Merhaba, hoş geldin. Bu gece sana huzurlu bir uykuya geçişinde eşlik edeceğim. Tüm günün yorgunluğunu geride bırak ve sadece bu ana odaklan. Şu an güvendesin, rahatsın ve tamamen rahatlamaya hazırsın. Bulunduğun ortamın huzurlu olduğundan emin ol. Yatağına uzan, ışıkları kapat ve kendini tamamen rahat bırak. Şimdi tüm pozitif enerjiyi içine çektiğini hayal ederek derin bir nefes al ve yavaşça negatif enerjilerin gittiğini hayal ederek bırak. Tekrar nefes al. Pozitif enerji içine doldu. Hayal et ve negatif enerjiyi dışarı göndermek için nefesini ver. Her nefesle birlikte vücudun gevşiyor, zihnin hafifliyor ve her şey yavaşlıyor. Şimdi tüm vücudunun rahatladığını hayal et. Ayaklarından yukarı doğru sıcak, huzurlu bir dalga yayılıyor. Bacakların yumuşuyor. Karnın hafifliyor. Omuzların gevşiyor. Kolların rahatlıyor. Boynun serbest kalıyor. Yüzündeki tüm kaslar gevşiyor. Göz kapakların ağırlaşıyor. Tüm vücudun huzur dolu bir rahatlık içinde. Şu anda hiçbir şey yapman gerekmiyor. Düşüncelerin Düşüncelerini serbest bırakmanın zamanı geldi. Bugün yaşadığın her şey geride kaldı. Şimdi sadece bu ana odaklan. Aklına gelen her düşünce hafif bir esintiyle uzaklaşıyor. Bir nehirde süzülen yapraklar gibi her nefesinle biraz daha hafifliyorsun. Zihnin sessizleşiyor. Bedenin huzurla doluyor. Şimdi kulağına birkaç güzel cümle fısıldayacağım. Bunları içselleştir ve hisset. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Güvendeyim. Çok güvendeyim. Bedenim huzurla doluyor. Çok huzurluyum. Zihnim sessiz ve dingin. Kendimi çok sakinleşmiş hissediyorum. Uyku bana kolayca geliyor. Huzurluyum, rahatım. Her cümlede biraz daha gevşediğini hissediyorsun. Gözlerin kapanıyor. Vücudun tamamen rahat. Zihnin hafif, sessiz. Şimdi uyku seni yavaşça sarıyor. Güzel rüyalar, iyi uykular. Görüşmek üzere. Hoşça kal.